Tamam askerler, iş bende. Şimdi bu canavar neyse onu öldüreceğim. Niye ölmüyor lan? Oğlum ölsene. Bu sanırım mermiye pek de dayanıksız değil. Aa, ne yapacaksın bana? Kafanı sıkayım. Ah, tabancam düştü. Olamaz, dur alayım. Almama izin vereceksin değil mi? Ah, sanırım vermeyecek. Askerler sanırım artık siyah kare maskeli oyunlara devam edecek diyeceğim de zaten oyunlar bitti, boşver. Hayır, sanırım sonum geldi. Aa, en fazla bu kadar vurabiliyorsa tamam ya, beni öldürmesi zaman alır. O sırada kaçarız biz. Aa, aa, lider kafası kopardı. Hayır. Seni öldüreceğim. Liderin intikamını alacağım. Hayır. Ölmüyor lan bu harbi. Ah. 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 Sanırım öleceğiz. Ah, çok sert vurdu. Ah, ah. Ah. Bu canavar hepimizi öldürdü. Ne oluyor lan? Zar zor bir şeyler görüyorum. Arkadaşlar öldünüz mü? Cevap verin. Zar zor bir şeyler görebiliyorum şimdi. Ah! Ne oluyor? Savaşıyorlar.
Lan ne oluyor lan?